Bir anlamı yok. E, İstanbul'da da yakışan farklı bir mekanda, aynı mekan olsa bile farklı bir tarihte yapmaktı. Olmadı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah onlar da Trabzon'u en iyi şekilde e, tanıtırlar. Bir dahaki sene de gerçekten Trabzon'a gönül veren insanların da birlikteliğiyle o aktörler bunların tarihlerini, mekanlarını, yerlerini saptarlar ve bu şekilde yola devam ederiz. Ama tabii burada bizim e, buyurun.
Peki e, size resmi bir talep geldi mi? Trabzon'dan özellikle işte e, odalardan, e, sivil toplum kuruluşlarından ya da siyasi parti temsilcilerinden Ekim ayında düzenlenmesi noktasında herhangi bir talep, resmi talep, başvuru yapıldı mı? Ve e, siz bu tarih çakışmasını, e, Trabzon Federasyonu ile olan bu aradaki çekişmeyi, durumu Bakan Bayraktar'a izah ettiniz mi, anlatabildiniz mi? Çünkü geçen yıl e, görüşmüştünüz Bayraktar'la.
Valla biz, biz İstanbul'da da esas Trabzon'da yaptığımız, o ticaret odasında yaptığımız son üç toplantı hep bu benim talebimdi. Bunu artık bir kere İstanbul'da yapmak ama görkemli bir şekilde Ekim ayında, Haziran ayında yapmak, bütün Trabzon'un aktörlerini e, kucaklayacak şekilde yapmak. Bu zaten benim iki bin altıdan beri talebim ve bunu Sayın Erdoğan Bayraktar'a da, Sayın Belediye Başkanımıza da, valimize de müteadit defalar söyledik. Bu olmadı. Ee, yani bize böyle bir resmi şu tarihte olsun, bu tarihte olsun diye de bir yazı gelmedi. Umarım bundan sonraki e, Mart, Nisan aylarında Trabzon'un aktörleri bunu paylaşarak e, sağlıklı bir e, takvim çizerler ve o takvimi de hep birlikte yaşama geçiririz. Ama ben de katılıyorum. Her sene aynı kentte bu işin yapılması ciddi bir külfet. Trabzon'u dünyanın her tarafında e, tanıtmalıyız ve özellikle böylesi bir festivali Trabzon'daki e, şeylerle, aktörlerle bütün dünyadaki Trabzonları taşıyarak büyük bir Trabzon Festivali, Karayemiş Festivali gibi festivale e, dönüştürmeliyiz. Ne bileyim yüz bin kişi gelsin, hem bir turizm hareketliliği hem de kentin ciddi bir şekilde yerli yabancı turistlere de tanıtımı e, olsun hayalindeyiz. Ama İstanbul'da Ekim veya Haziran'da yapılacak etkinliğe gene biz elimizden geleni desteği vereceğiz. E, bizden know-how isterlerse de seve seve, logomuzu isterlerse de her şeye e, biz e, şeyiz, hazırız. Ama e, yangından mal kaçırır gibi ben, ben, benle bir yere varmak mümkün değil. E, umarım iki tarafta başarılı olur ve bu kısa sürede çözülerek belirli periyotlarda farklı kentlerde yaşama geçer.
Evet. Ee, peki e, etkinliklerle ilgili e, şunu söyleyeceğim. E, Trabzon'da biliyorsunuz Trabzonspor'un özellikle şike Var. Bununla ilgili bir e, stand açacak mısınız orada? Çünkü hem Ankara'da hem Trabzon'dan
E zaten e, tabii altı yıldır e, sevgili başkanımız Sadri Şener de, Trabzonsporlu oyuncular da, eski futbolcular da bizlerle birlikte oluyorlar. Trabzonspor'un kendi bir e, standı var. Şike konusunda e, değil ama e, etik konusunda ve fair play konusunda bir söyleşimiz olacak.
Anladım. Çok güzel. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet Bilgin Bey, e, Ayşegül Hanım'ın sorularını, benim soracak olduğum sorularımı da Ayşegül Hanım sizlere sor, e, sordular ve e, cevapladılar. E, son olarak neler söylemek istersiniz, e, nasıl bağlamak istersiniz efendim? Buyurun.
Ee, gene söylediğim gibi keşke olmasaydı diyorum. Keşke insanlar biraz daha e, geçmişlerine, yaptıkları işlere bakarak bir bayrak yarışı şeklinde bu işi değerlendirselerdi diyorum. E, ama sonuç olarak Trabzon olunca Trabzon benim için kutsal bir değer. E, oraya biz hiçbir zaman siyasette karıştırmadık. Kendi kişisel sorunlarımızı da, kendi e, şeylerimizi de, ilişkilerimizi de karıştırmadık. Karıştırmamaya çalıştık. Trabzonspor'da da, Trabzon Vakfı'nda da biz otuz altı yıl önce bu derneği kurduk. Ee, yaklaşık e, yirmi altı yıl önce de e, vakfımızı kurduk. Yaptığımız Trabzon salnamelerini bastık, Trabzon basın tarihini bastık. Her ay bir söyleşimiz, dinleşimiz, dinletimiz, e, yetmiş kişilik halk müziği koromuz, yetmiş kişilik sanat müziği koromuz, altmış beş kişilik fotoğraf kulübümüz, resim kurslarımız, folklor kurslarımız, elli sekiz öğrenciye burs veriyoruz. E, dinletilerimiz var, konserlerimiz var. Birçok e, farklı işler içindeyiz. Tabii ki e, bunları yapıyorken e, Trabzon olmaksızın, Trabzon'un aktörleri olmaksızın bunların bir yere gitmesi çok anlam ifade etmiyor. E, umarım Trabzon'da bu coşkuyu büyük bir festivalle taçlandırır. Yolumuza hep birlikte devam ederiz ama e, burada başı çekmesi gereken gerçekten belediye, valilik, e, ticaret odası, gazeteciler cemiyeti, sivil toplum örgütleri, bunun altını çizerek söylüyorum. Bunların önderlik yapması gerekiyor. Biz Trabzon'daki her türlü e, soruna destek olmaya çalıştık. Sel konusunda, e, birçok konuda burada yardım kampanyaları gerçekleştirdik. Eğitim e, çalışmalarına e, katkı, katkıda bulunduk. Orada insanların okul açması için teşvikte bulunduk ki bunları da e, gerçekleştirdik, yaşama geçirdik. E, her birimiz Trabzonluluğumuzu Trabzon'a, Trabzonlu insanlara bulunduğumuz kentlerde hizmet ederek, lobicilik faaliyetleri gerçekleştirerek devam ettirmek durumundayız.
Çok teşekkür ederim efendim e, açıklamanızdan ötürü.
Ben teşekkür ederim.
E, son olarak e, bu yıl yedincisi düzenlenecek olan etkinlikte etkinliğin geçen geçmiş yıllara göre daha farklı olacak olduğunu söyleyebilir miyiz? Veya e, sürprizler olacak mı?
Şimdi biz iki bin altıda bunu yaptığımız zaman başka bir ilin böyle bir etkinliği yoktu.
Evet.
Her yönüyle Trabzon yapıyorlardı. Mesela Bir şehir gece yapıyordu, yemek veriyordu veyahut da işte orada e, kendi kültürlerini tanıtıyorlardı. Biz her boyutuyla kentleri gündeme getirdik. Bu da bizim daha önce bir iller fuarı yaptık. Benim kendi özel şirketimde İçişleri Bakanlığı'nın arkasında. Orada Mustafa Kemal Atatürk'ün her il her sene gelsin burada kendini tanıtsın diye bir iller kadar regaller yaptırmış. Ondan çok etkilenmiştik o fuarları gerçekleştirirken. Böyle bir fuar bizim de kitleselleşmek, çünkü altmış yetmiş bin Trabzonlu yaşıyor artık Ankara'da. Onlarla birlikte aynı havayı solumak, çoğunun çocuğu Trabzon'a gitmemiş, Trabzon'un karayemişi tanımıyor, kuymağı tanımıyor. Onlarla paylaşmak, Ankaralılara, yabancılara kendi kültürümüzü tanıtmak için bunu gerçekleştirdik. Ve gerçekten çok başarılı oldu. Ekleyeceğimiz çok şeyimiz yok çünkü ilk yıl bu kadar başarılı oldu ki elli iki tane yalnız Ankara'da il kendi gününü yapmaya başladı. İstanbul'da belki daha fazla. Gerçekten çok başarılı bir çalışmaydı. Bu sene kardeş kentimiz Maraş Valiliği katılıyor. Bu bizim için çok e, onur verici bir şey. Geç, geçen e, bahar, geçen sene bahar aylarında Maraş'a gidip bizim korolarımız orada konser vermişti. Değerli abimiz Necmettin Karaduman'la birlikte gittik. Çok güzel ağırladı bizim Maraşlar. E, bu sene ilk kez Maraş'a bir büyük bir stand veriyoruz. Maraş'ta kendini tanıtacak kardeş şehir olarak. Bir diğer e, projemiz şu. Akşam grubuyla, e, Çukurova grubuyla daha doğrusu Platin dergisinin eki olarak yüz altmış sayfalık bir Trabzon eki hazırlıyoruz. Burada da e, Trabzon'un e, sahiplerine, aktörlerine, S T K'larına hepsine e, elliye yakın kişiden yazı alacağız. Bugün Trabzon'u nasıl görüyorsunuz? on yıl sonra, yani Cumhuriyet'in yirmi, yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç yılında nasıl bir Trabzon düşlüyorsunuz? Böyle bir derginin hazırlığı içindeyiz. Gene otuz altı yıldır aralıksız sürdürdüğümüz balomuz Sheraton Oteli'nde gerçekleştirilecek. E, vakfımızın diğer çalışmaları da e, şeyde yer alacak etkinliğimiz sırasında. Gene Trabzon Lisesi'nden yetişen cemiyetin, Yetişenler Cemiyeti'nin korosu, tiyatrolarımız, konserlerimiz, onlar bizlerle birlikte olacaklar. Bu sene aynı coşkuyu hep birlikte bir kez daha yaşayacağız. Umarız bir dahaki sene daha farklı mekanlarda, belki bir Köln veya Berlin'de, orada da çünkü ciddi bir hemşerimiz var. Onlarla birlikte bu coşkuyu Almanya'ya taşımak.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.